Yeniden merhabalar sevgili Oğlak, yükseleni Oğlak, Güneş ve Ay burcu Oğlak olan sevgili Oğlaklarım, canlarım, ciğerlerim. Nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, sevgili Oğlaklar tarot destekli kahve falıyla ve haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak ve videolarımı kolektif bir şekilde paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Bu arada çok sorduğunuz tekrar söyleyeyim. Özel ve kişisel danışmanlıklarım var. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara yoğunluktan dolayı cevap veremiyorum. Mesajınızı bırakın. Ben ilk boşlukta, ilk fırsatta sizlere geri dönüşlerimi sağlayacağım. Şimdi sevgili oğlaklar, haftalık bir burç yorumuyla geldim. Tamamıyla genel ve kolektif bir yorumla geldim. Sizler de genel ve kolektif olduğunu unutmayın. Size uyanları alıyoruz, uymayanları şutluyoruz canlarım, ciğerlerim. Şimdi sevgili oğlaklar, fincanınızın için detaylı gördüğünüze göre öncelikle beklediğiniz bazı haberler var. Bu haberler yurt içi, yurt dışı bağlantılı olabilir. Ve bu haberlerin gelmesi için büyük bir mücadeleye, azimle büyük bir mücadeleye girdiğini söyleyebilirim. Bu haberlerin yanı sıra almak istediğin ve yapmak istediğin bazı etkenlerin de var. Özellikle sevgili Oğlak, bu hafta senin için çok ciddi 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 gelişmeler oluyor. Ve bu gelişmelerin içerisinde özellikle böyle var ya, biriyle bir konuşma, bir görüşme, bir anlaşma, bir uzlaşma gibi gibi bir aktivitenin içerisine gireceksin. Bu tamamıyla seni yakından ilgilendiren, şahsını yakından ilgilendiren bir konu ve mevzu. Sen bu konunun içerisinden dışarıdan destek alman gerekir. Özellikle bir iş bağlantın var sevgili Oğlak ve sen bu iş bağlantını nasıl yükseltebilirim, nasıl genişletebilirim, ne gibi destekler alabilirim gibi gibi kendini ön plana atacaksın. Özellikle bu işlerden bir tanesi yurt dışı bağlantılı online bir işe benziyor. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Daha önceden bilirsiniz ki ben tarih saat veren bir insan değilim. Ama burada şunu söyleyeyim. Özellikle bu hafta bak şu 7 günlük süreç sana çok pozitif gelecek. Neden diyeceksin? Yaklaşık 2-3 yıldan beridir bir işi kovalıysan. Bak 2-3 yıldan beridir bir işi kovalıysan ve bu işin için destek, yani eğitimli bir destek alman gerekir. Bu eğitimli desteği de tanıdıklarından değil de araştırma, soruşturma yapa yapa sen bu eğitimli desteği alacaksan. Ya online eğitim olacak ya da Direkt gidip yerinden eğitim alacaksan. Yani bu dönemde bu işin için kendini bayağı bir bayağı bir ezdireceksin. Hani kendine ezdireceksin. Hani ben bazen diyeyim ya, kendin için boyun eğmezsen birileri senin boynunu eğer. Ama sen kendin için boyun eğeceksen, bu yükü kendi sırtına yükleyeceksin ve bu online eğitim olsun ya da direkt karşılıklı gidip bir eğitim alanı olsun, hiç önemli değil. Bu dönemde bu işlerini yakından çözmek için ilgi odağını buna çevireceksin. Ve bu işine odağını buna çevirdikten sonra sevgili Oğlak, çeşitli yerlerden sana çeşitli çeşitli haberler gelebilir. Artık kendini tanıtma, ünlenme, alanını genişletme konusunda aktiviteler yapacaksan. Sosyal medya hesapları kurabilirsen. Özellikle bu sosyal medya hesapları üstünden işini tanıtabilirsen ve bu tanıttığın işte hani ilk başlarda böyle cüzi miktarlar ama sen yükseldikçe, sen tanındıkça emin ol ki önün açılacak ve kazancına kazanç ekleyeceksin. Dene ve gör. Dene ve gör. Yani denemekten bir zarar gelmi. En azından günün birinde şöyle bir pişmanlığın olmasın. Ben bu kapıyı açamadım. Ben bu kapıyı çalamadım. Ben bu iş için koşturamadım. Ben bunun karşılığında sürekli ezildim, büzüldüm, kendime güvenmedim diyemeyesen diye bugün bunun için delice risk alman gerekir sevgili Oğlak. Ve oğlakların genelinde bir aile mevzusu. Gerçekten bir aile mevzusu ve bu aile mevzusu geçtiğimiz günlerden bugüne kadar gelmiş ve bir türlü bitmemiş. Bitmediği için de seni girdaba sokmuş o aile mevzusu. Birinin evlenmek istemesi, birinin evini ayırmak istemesi, birinin iş kurmak istemesi, birinin artık yeter deyip sırtımdaki yükten kurtulayım demesi gibi gibi. Bu hafta aile bireylerinle oturup böyle sakin ve sağlıklı bir konuşma yapabilirsen, özellikle gitmek isteyen ya da kalmak isteyen ya da bir şeyleri yoluna koymak isteyen, artık herkesin önü açıktır. Herkes bildiği yoldan devam edecek. Senin burada ilgi odağın bütün ailen bir arada olsun, herkes bir arada olsun. Biz bir aradayken mutluyuz, biz bir aradayken güçlüyüz değilsen ama gel gelelim ki sadece senin düşünmenle olmuyor sevgili Oğlak. Artık sen de kendi yuvanı kurmak, kendi yönünü seçmek, kendi kazancına kazanç katlamak istediğini bilirsen ama gel gelelim ki bunu dillendiremişsen. Belki de onların dillendirmesi senin hayrına olacaktır. Bilemezsen denemekte fayda var. Sonrasında bu aile mevzularını da böyle artık inişli, çıkışlı, karmalı, kaoslu bitireceksen ve sevgili Oğlak kadınları ya da oğlak erkekleri, izleyenimin cinsiyetine ve niyetine göre her zaman diyem durumlar ve değişkenlik gösterebilir. Hani size uyabilir, uymayabilir. Çünkü videolarımız tamamıyla burada kolektiftir. Şurada şöyle bir şey söyleyeceğim sevgili oğlaklar. Çarkın dönüyor abi. Gerçekten çarkın dönü ve sen bu çarkı kader olarak algılayabilirsen, maddi olarak algılayabilirsen, manevi olarak algılayabilirsen tamamıyla zikrine ve fikrine kalmış ama çarkın senden tarafa döndü. Bugüne kadar yapamadığın bir şey vardı. Konusu gündeme gelip gelip gididi. Hani böyle düşün ki yemek nasıl sofraya geli, canın istemi geri gidi, tekrar geli, tekrar gidi. Ama bugün bu çarkın sana dönmesi ve bu isteklerinin artık böyle olma yolunda ilerlemesi seni yükseltecektir. Ve sen yükseldikçe, bak yükseldikçe kalıbımı basarım, seninle uğraşanlar çok olacaktır. Senin arkandan kuyunu kazmaya çalışanlar çok olacaktır. Sağ gösterip sol vurmaya çalışanlar çok olacaktır. Ama sen her zaman bir oğlak burcu olarak mucizelere inandığın bir dönemde sen bazı isteklerini peş peşe gerçekleştirmek, bazı isteklerini zamana bırakmak ve bazı isteklerin için ise yardım ve destek alacaksan. Çünkü şansının döndüğü bir dönemde sen, ruhen ve bedenen kendini tam ve bir bütün hissettiğin bir dönemde sen, emin ol ki sevgili oğlak, hak ettiğini alma vakti geldi. Bugüne kadar döktüğün gözyaşlarını bir düşün. Haklı ya da haksız, hiç önemli değil. Özellikle aşk hayatında dibin dibini gören sevgili oğlaklar. Bak, İş ve kariyerinde ön planda olabilirsen, tuttuğunu koparabilirsen, böyle hani o mücadeleci ruhun var ya, savaşçı ve azimli mücadeleci ruhun burada ön plana girdi. Ama gel gelelim ki sevgili oğlak, aşk konusunda öyle bir dibi gördün ki, öyle bir dibi gördün ki, sevdim ama sevilmedim, istedim ama istenilmedim, saygı duydum ama saygı duyulmadım. Çünkü değersizmişem gibi muamele etti karşımdaki kişi. Bugün ona karşı hala duyguların var ama bu öyle geri gelsin, beni sevsin, beni düştüğüm yerden kaldırsın modu değil. Bu senin şu anki hissiyatın, böyle oturup tek başına kaldığın zaman sevgili oğlak, ağladığın, sızladığın, eğildiğin, büzüldüğün o konu var ya, tamamıyla değilsen ki bana doğru gelsin ve ben o gözyaşlarımın bedelini ona ödeteyim. Sadece bunun için. Seni terk etti gitti.
Bir başka kapıya gitti. Bir başka kapıda aşk aradı. Bir başka kapıda mutluluk aradı. Bir başka kapıda huzur aradı. Ama gel gelelim ki onun pişmanlığını göreceksen. Bak, iki büklüm sana gelecek. İki büklüm sana gelecek ve sana geldiği zaman diyeceksen ki ben dört gözle bunun olmasını bekliyordum. Ve o gün bugündür. Şansınız döndü dedim ya, çark senden tarafa döndü başta dedim ya. İşte o çarkın kıymetini bileceksin sevgili oğlak ve o çark seni hak ettiğin mevkiye getirecek. Sürüne sürüne süründüreceksin. Gardını alamadığında bile gerçekten gardını almak için mücadele edeceksin. Evet diyeceksin, beni bir başkasına tercih etti. Ben aslında bu şekil olacak bir insan değildim ama gel gelelim ki bana öyle şeyler yaptı ki ruhen ve bedenen beni büyük bir depresyon içerisine koydu. Belki bir dönem bu konu yüzünden sağlığın da bozuldu. Düşünemedin, karar veremedin, kendinle ilgili konuşamadın, radikal kararlar alamadın ama gel gelelim ki sürüne sürüne geliyor. Sen gelmesin desen bile geliyor abi. Yani geliyor. Şimdi bakalım sevgili oğlaklar, tabağın sana neler verecek? Tabaktan sonra bakalım tarot sana neler neler verecek. Tabağın gayet güzel ve net çıkmış, sakin çıkmış. Özellikle kendi hikayesini yazmak isteyen sevgili oğlaklar. Şu an bazı korkuların var, şu an bazı tedirginliklerin, bazı endişelerin, bazı karmaların var. Ama bu hafta bunların bir kısmından özgürleşirsen. Kalıplaşmış, matlaşmış duygularından mantığını kullanarak özgürleşirsen. Hayatında, işinde, eğitiminde, kariyerinde veyahut da ailenin bel merkezinde olduğun bir dönemde sürekli ikinci, üçüncü kişiler, böyle cacık olanlar var ya, maydanoz gibi. Bak bu hafta bunları bir bir ayıklayacaksın. Bak bu hafta bunları bir bir ayıklayacaksın. Ve sen bunları ayıkladıktan sonra şu an içinin can attığı bir şey var. Onun önünde minik bir engel var. Ama sen otoriter benliğini ortaya koyacaksın. Başkaları gibi bak etrafında otoriterler vardı. Ama bunlar bencil ve yobazdı. Sürekli ben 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 değillerdi. Ama sen ben demeyeceksin. Otoriterini ortaya koyduğun zaman sorun neyse problemi kökten çözeceksin. Bu da seni artık böyle var ya toparlanma, mevzuları netleştirme, kendinle ilgili barışık olma hissiyatını bak sana verecek. Bekle ve gör, sana verecek. Şu an bir derdin var.
Özellikle ev alamadım, araba alamadım, iş yeri açamadım, doğru düzgün bir işte çalışamadım. Her çalıştığım iş yerinde bir ay, iki ay, üç ay ben sürekli girdabı yaşayam dediğin anda başta söyledim. Çark senden tarafa döndü abi. Sen bundan sonra kazancına kazanç ekleyeceksin. Çünkü neden biliyor musun? Şu an tek derdin bu. Hayatımda aktifleşen mucizeler olsun dedin. Bu mucizeler sana gelecektir. Temiz, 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 ferahlı, ferahlı, ferahlı gözyaşları dökeceksin ve sen temiz ve ferahlı gözyaşlarını döktükten sonra bazı düzeltmen gereken konular olabilir. Bu sağlıkla ilgili olabilir, etrafındaki böyle negatif enerjili konular olabilir. Bunlar için de sabırla, sükunetle gün sayacaksan. Çünkü baktın ki acele işe şeytan karışı. Dedim ya, duygularını ön plana değil, mantığını ön plana atacaksan ve çünkü duygularınla ne yaşadıysan bu seni girdaba soktu. Bak, girdabın içerisine girdin. Sanki o kapı açılacakken birden rank diye yüzüne kapandı. Bundan sonra geçmişle uğraşmayacaksan, bundan sonra hiç kimseyi dinlemeyeceksen, hayatında birilerini dinlediğin zaman bu sende gerginlik yaratıyor ve kalben kendini daralmış ve bunalmış hissediysen buna bir çözüm bulacaksan sevgili oğlak. Onun haricinde yolların var. Gitmek istediğin yolların var. Bu uzun vadeli olabilir, kısa vadeli olabilir, iş seyahati olabilir, farklı bir alan için olabilir, bir hasta ziyareti olabilir, bilmiyorum ama bu yolların hepsine kademesiyle gideceksin sevgili oğlak. Artısı da bu muradınla alakalı bir gelişme, bir kavuşma. Bu senin hayalini kurduğun ve hayalinden vazgeçmediğin o sevinçli, mutluluklu gözyaşları, böyle bol bereketli gözyaşları, böyle sevinçten dökeceğin o gözyaşlarının görünü ve bundan sonra birilerine inat. Bu kim olursa olsun birilerine inat yükseleceğim. Birilerine inat yeşereceğim. Birilerine inat artık yaşam enerjimi farklı farklı kullanacağım değilsen. Çünkü şöyle düşün. Hani güven bittiği yerde sevgi susar. Ne olursa olsun güven bittiği yerde sevgi susar. Senin güvenini suistimal edenler, sürekli böyle güven konusunda sınanmışlıkların vardı ya. İşte bugün onunla alakalı güzel bir etkinlik hayatında oluyor. Ve bu arada sevgili oğlaklar çokça davetlere, aşırı davetlere gidebilirsiniz ve bu davetlerin içerisinde dikkat edin. Böyle size alttan alttan bakan, sinsice sizi süzen, sürekli böyle atıp tutanlar olabilir, moralinizi bozmaya çalışanlar olabilir. Bunlara da dikkat edin. Gelak tarotlara, canlar, ciğerler. Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımı takibe almayı unutmayın. Neden diyem Instagram kanalımı takibe alın? Olur da yarın bir gün YouTube'da bir sorun yaşarsak arkadaşlar, direkt beni Instagram'dan bulun diye. Belki yeni bir kanal açarım. Anladınız mı? Hani YouTube'da olur ya, bir sorun yaşarız, yeni bir kanal açarım. Bunu Instagram'dan size duyururum. O yüzden diyem Instagram hesabımı takibe alın. Şimdi sevgili oğlaklar, İşin içinden çıkamadığın bazı konular ve bu konularla ilgili bir destek alman gerekir. Üçlü geçen, beşli geçen, yedili geçen bir dönem hiç önemli değil. Yani bu konuların tamamlanması gereki ama bu konular için de maalesef ki bir destek alman gereki. Bu dönemde kime başvuru yaptıysan, nereye gittiysen herkesin bir bireysel düşünme aşamasına girdiğini ve bu düşünme aşamasında senin de zorlanacağın bir dönemin haberinin geldiğini ve artık dedin ki ben bu zorlanacağım dönemi bitirmem gerekir. Artık bir şeyleri bitirmeye başlamam lazım ki kendimle ilgili güzel sonuçları faaliyete sokabileyim. Ve ailenin içerisinde birinin bir mutluluğuna şahit olursan. Bu güzel bir mutluluk. Hani onların mutluluğunun arttığını gördükçe kendince bayağı bir sevinirsen. Çünkü son dönemlerde kafa karışıklıkları, korkular, endişeler ve başarısızlıkların var olduğu bir dönemden artık o karmadan sonra bereketleneceğin bir döneme geçiş yaptın. Şimdi korktuğun şeylerin aslında kötü olmadığını, yani korktuğun kadar kötü olmadığının farkına vardın ve bu dönemde güzellikleri ve mutlulukları hayatına sanki böyle var ya mıknatıs gibi çekeceksin. Ve sen bunları hayatına çektikten sonra değilsen ki tamamdır. Şimdi ciddi konuşma zamanı geldi. Bugüne kadar hiç yapmadığın konuşmayı bugün yapacaksın. Çünkü öyle olması gerekir. Bugüne kadar hep konuşma yaptın, görüşme yaptın ama gel gelelim ki o konuşmalar ciddi konuşmalar değildi. Bugün ciddi konuşmalar yapacaksan çünkü hayatının yeni baharındasan, yeni dönemindesen, herkese adaletli oldun, adil oldun ama bugün kendin için adaletli olma ve adil olma zamanı geldi. Ve bunu yaptıktan sonra çok sevineceğin bazı şeyler olacak hayatında. Özellikle şu anki yalnızlığın geçmişten bugüne gelen üzüntülerinden kaynaklanıyor. Hani yalnız kalmak, tek olmak bir boşluk ya da bir kopukluk hissiyatı değildir. Tamamıyla seni kendine getirecek bir şeydir. Ve sanki böyle var ya kapalı kutu gibiydin, artık açılmaya başladın. Ve üstünüzdeki negatif enerjiden kaynaklı bazı işleriniz onaylanmıyor ve hoş görünmüyor. Hani onaylanmayan, hoş görünmeyen, sürekli ertelediğin, bu erteledikçe girdaba girdiğin o konular var ya, işte onlarla ilgili sanki böyle var ya bir zafer elde etmek istesem ve bu zaferini ilham kaynağına borçluysan, bunun yanı sıra para kazancın da artıyor. Bu para kazancının artmasıyla beraber prestijini ön plana atırsan, bu prestijini ön plana attıktan sonra saygınlık, özgünlük, çalışkanlık, adil bir insan, o savaşçı ruhun, mücadeleci, azimci ruhun gibi gibi platformlar ön planda oluyor. Çünkü sen bununla beraber dedin ki ben artık bu başarıyı elde ettim. Bu başarıyı kime borçlu olduğumun önemi yok. Ben mücadele ettim, azimle mücadele ettim, gece gündüz çabaladım, çalıştım dediğin noktada kendin için aslında adil bir insan olma kararını verdiğin için bu oldu.
Yani şöyle düşün, sıraya koydukların var. Böyle bir bir saydıkların var ve günün sonunda sonuncu da kalırsan. Değilsen ki tamam. Şimdi hayatında yeni bir aşk aktifleşebilir. Bu aşk geçmişten bugüne gelen bir aşk olabilir. Yeni bir aşk olabilir. Gizemli bir aşk olabilir. Yasak bir aşk olabilir. Bilmiyorum ama aşk hayatında şöyle bir ufak tefek kıpırdanmalar olacaktır. Bu kıpırdanmalar olurken dikkat et. Çok sevebilirsen, çok aşık olabilirsen, bunun yanı sıra çok ciddi boyutta kıskançlık sendromunun içerisine girebilirsen sevgili Oğlak, dikkat et. Çünkü daha önceki yaşadığın aşktan şu anki yaşayacağın aşkın arasında büyük bir kalkan oluşturman gerekir. Neden diye soracak olursan başta dibin dibini gördün. Tamam, çark senden tarafa döndü ama artık ödün vermek, fedakarlık yapmak, onun için beklentiye girmek gibi olasılıkları bitirmen lazım. Tek tek saymama gerek yok. Zaten az söyledim. Sen çok anla. Eğer ki bu söylediklerim hoşuna gidebilir de gitmeyebilir de ama şunu söylemem gerekir. Aşk konusunda kendine bir kalkan oluşturman gerekir. Bütün duygularını ön plana atmaman gerekir. Çünkü sen sevdiğin zaman enine boyuna, cicigine, cüncügüne her şeyini anlatırsan. Ben bu yandıysan abi ama karşındaki kişi yok. Hiçbir şeyini anlatmıyor. Ne oluyor? Bu sefer sen düşeşe gelirsen. İstediği anda gidebilir. Çünkü seni biliyor. Sadıksan, aşkına sahip çıkırsan istediği anda gidebilir, istediği anda gelebilir. Ama sen ne yapıyorsan o genel dengeyi bir türlü yakalayamıyorsan. Genel dengeyi yakalayabilmen için kendini ön plana atmayacaksan. Sen kendini ön plana attıkça kasırga seni buli. Karma, kaos seni buli. Eğer bu dediklerim çıkmazsa gel ben buradayım. Önce onu tanımaya başlayacaksan. Sonra kendini tanıtacaksan. Bırak maddi ve manevi sana destek versin. Senin için mücadele etsin. Düştüğün çukurdan seni çıkarmak için kendi imkanlarını seferber etsin abi. Etsin. Bu bayan olur, erkek olur hiç önemli değil. Etsin ya. Seni kazanmak için mücadeleye girsin. Nokta. Instagram, TikTok, YouTube kanallarımı takibe almaya unutmayın. Her yerde videolar paylaşmaya başladım. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.